Heavy on the SSO shit, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Fuck your kill this beat, bitch.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out. For Millie, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters, they shooting. I won't take her to roof, Chris. I get the breeze, then it's adios. If I'm with your trees, then she give it though. When I see police, then we gang low. That's another piece, that's another zone. Ice in the VVs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji. Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies. Smoking the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha.
Abi ne oluyor?
Arkadaş doğum günü videosu atmış.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Rabbim hayırlı ömürler versin. Baba. Kaşına gözüne 10 tane adam ölür ha. Görüşürüz.
<laughs>
Ya gördün mü Furkan? Nelerle uğraşıyoruz. O değil, arabaya patlatmasak adamlar alır.
Bu garanti yazıyor sandım ben. <laughs> Garage 332'den herkese merhaba. Bugün işletmemizde içeride bulunan araçlarımız var. 3 aracımıza seramik kaplama ve çizilmez poliüretan kaput filmi uyguladık. Çizilmez poliüretan kaput filmi ile ilgili bilgi vereceğiz. Furkancığım, içeriye geçelim. Evet, poliüretan kaput filmleri ultra parlaklıkta, varlığıyla yokluğu bir filmlerdir. Darbe dayanımı oldukça dayanıklıdır ve güneşte ısıyla kendini yenileyebilme özelliğine sahiptir. Tabi bu yenileyebilme özelliği kılcal çiziklere karşıdır. Tutup anahtarla veya maket bıçağıyla oymaya çalışmayın. Kaputunuza zarar verirsiniz. Diğer araçlarımıza bakalım Furkan Beyciğim. Burada yine seramik kaplama yapılmış ve çizilmez poliüretan kaput filmi uygulamamız var. Gördüğünüz gibi bu aracın yüzeyinde de varlığıyla yokluğu bir. Bu aracımızın da sadece kaputları var. Yandaki aracımız da aynı şekilde. O aracımızın seramik kaplaması devam ediyor.
Kaput filmine geç kalmış. Buralarda birkaç tane taş izimiz var. Sıfır olsa bile biraz vakit geçtikten sonra geldiği için bir 3-4 tane taş izi darbesi almış. Evet Furkan'cığım. Bu aracımızda da daha önce uygulamış olduğumuz çizilmez kaput filmi uygulamamız var. Avantajları tozlu halde istediğiniz kadar elinizi sürtün, çizilmez. Kendini yeniler. Bu kadar. Başka bir şeye gerek yok.
И уже раздета, в темноте два силуэта, и мы вместе до рассвета. В темноте два силуэта, и мы вместе до рассвета.
Oğlum şeffaf şeffaf neresini çekiyorsun? Fark yok işte bak. Bak fark yok. Yok.
Abi, abi ne bileyim çıkar mı diye.
Yok. Bak. Burada kaput filmi var, burada yok. Burada var, burada yok. Burada var, burada yok.
Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета черно-белая кассета, где ты уже.
Göbek nasıl az gözüküyor Furkan? Böyle mi? Açık mı? Poliüretan kaput filmleri sizin ön yargınızı yenecek filmlerdir. En çok sorulan sorulardan biri, ya kaput filmi daha önce yaptırdım, sararma yaptı. Poliüretan kaput filmleri bizim verdiğimiz ömür boyunca, garanti boyunca kesinlikle sararmaz. Aracın üzerinde matlaşmaz. Diyemedim ondan sonra.
Твоя жопа хороша.